Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Üçlü cam kapaklı kavanoz, yüz on beş lira. Filli mini, poşet kapatıcı paketi yapıştırma makinesi, yüz lira. Nehir markalı makas maşa fiyatı, iki yüz elli lira. altı parça cam kapaklı tencere seti, sekiz yüz elli dokuz lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere, kanala abone olmayı unutmayın. Sarı lacivert desenli kase, yüz kırk dört lira. İkili beyaz sunum dekoratif tepsi, yüz otuz lira. Kapaklı pipetli soğuk kahve meşrubat bardağı, seksen lira. altı kişilik porselen, günlük servis sunum tabak takımı, beş yüz elli lira. Karaca altı kişilik kahve fincan takımı, beş yüz lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta Bim marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Yedili vakumlu, kapaklı baharat takımı, dört yüz lira. Bulaşık kurutma matı fiyatı, yüz on beş lira. Mermer desenli kahve fincan takımı, üç yüz yirmi beş lira. yedi parça granit tencere seti, dokuz yüz altmış lira. yirmi dört parça, altı kişilik porselen yemek takımı, bin üç yüz elli lira. İkili tuzlu karabiberlik, altmış lira. on iki parça lüks seramik kahve fincan takımı, üç yüz kırk lira. Paşabahçe çay bardağı ve tabak seti, yüz on beş lira. Üçlü granit çift kulplu, kapaklı tava seti, on sekiz yirmi yirmi iki santim boyutlarında, üç yüz yirmi lira. Makarna tabağı yirmi altı santim boyutunda, yüz otuz lira. Altılı porselen çukur kahvaltı tabağı, üç yüz elli iki lira. Döküm beş parça mini tencere tava seti, beş yüz otuz lira. dört parça kare kase seti, iki yüz on lira. altı kişilik kristal cam çerez tatlı tabağı seti, üç yüz on beş lira. Üçlü güveç çelik tencere seti on dört on altı on sekiz santim boyutlarında, yedi yüz kırk dokuz lira. Cam kapaklı ve ahşap saplı tencere, dört yüz doksan dokuz lira. Wok tava yapışmaz kızartma tavası, yüz elli lira. Toz torbasız, elektrikli süpürge iki yıl garantili, iki bin dört yüz doksan dokuz lira. Çok amaçlı, tekerlekli taşınabilir dolap, bin altı yüz doksan dokuz lira. Ev dekoru gül saksı çiçekleri, üç yüz otuz yedi lira. Dikişsiz ön düğme, yıldız dolu sütyen, yüz kırk lira.
İki bölmeli, paslanmaz çelik tencere, üç yüz elli lira. Şeker cam kaseti, yüz yirmi lira. Mutfak şeffaf cam sabunluk, yüz otuz lira. Şeffaf altı kasa ve servis tabağı, üç yüz otuz lira. Türk kahve makinesi, bin lira. Altı ayaklı elektrikli ısıtıcı soba, dört yüz lira. altı adet Paşabahçe çorba kasesi, iki yüz kırk beş lira. Altılı çorba kasesi, on beş santim boyutunda, iki yüz otuz lira. altı adet komposto ve çerezlik kasesi, yüz otuz dört lira. yedi parça granit tencere seti, bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Üçlü çelik tava seti, on iki, on dört, on altı santim boyutlarında, dört yüz lira. on sekiz parça altı kişilik yemek takımı, sekiz yüz yetmiş lira. Emaye fritöz patates, kızartma tenceresi yirmi beş santim boyutunda, yüz yetmiş beş lira. Cam kesme tahtası, yüz elli lira. beş litre kapasiteli düdüklü tencere, altı yüz seksen lira. Organizer tezgah, üstü düzenleyici, yüz seksen lira. Megaboy, ikili yuvarlak saklama kutusu, yüz on beş lira. Arzum ikili Türk kahve makinesi, üç yıl garantili arkadaşlar, üç bin üç yüz lira fiyatı. Kırlı çamaşır sepeti, doksan beş lira. Kavanoz görünümlü saklama poşeti, on tanesi toplam doksan beş lira. Seramik tuzluk ve biberlik, kırk beş lira. Kare çiçek saksısı, tanesi kırk beş lira. Altılı mutfak servis seti, toplam doksan lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Döküm gözleme tavası, otuz altı santim boyutunda, yüz yirmi beş lira fiyatı. Pratik ahşap saplı rulo hamur açıcı, elli lira fiyatı. Makyaj fırçası ve kozmetik düzenleyici, seksen lira fiyatı. Fırın kabı, otuz santim boyutunda, doksan beş lira. Pamuklu fırın eldiveni ve tutacak seti, toplam elli lira. sekiz parça çelik tencere seti, bin yüz lira fiyatı. Farklı renklerde dört şal seti, toplam yüz yirmi beş lira. Çamaşır makinesi üstü banyo dolabı, beş yüz elli lira. beş parça ahşap desenli banyo seti, toplam yüz seksen lira. Dokuma halı, yüze üç yüz santim ölçülerinde, dört yüz elli lira fiyatı. İki parça desenli ve baskılı banyo halısı, yüz lira. Yuvarlak masa ve sandalye seti, toplam bir virgül yedi yüz elli lira fiyatı.
Yapay küçük Japon bahardalı ağacı, seksen santim boyutunda, yetmiş beş lira. Goldmaster çok amaçlı elektrikli pişirici, kırk santim boyutunda, sekiz yüz lira fiyatı. Nako simli el örgü iplikleri, otuz lira. üç katlı modern sehpa, yüz doksan lira. Emaye üçlü saklama kabı seti, toplam yüz on lira. Üçlü dantelli banyo kırlı çamaşır sepeti seti, yüz seksen lira fiyatı. Lahmacun ve pizza yapma makinesi, dört yıl garantili, bin iki yüz lira. Bambu çift hazneli çamaşır sepeti, yüz elli lira fiyatı. on beş cepli dolap içi çamaşır organizer, yirmi beş lira. Altılı küçük kase takımı, toplam yüz on beş lira. Karaca yumurta haşlama makinesi, yedi yüz doksan dokuz lira fiyatı. Granit yumurta sahanı, on dört santim boyutunda, iki yüz on lira. Kokulu bardak mum, tanesi kırk beş lira. Altılı tuva melamin kase takımı, toplam altmış beş lira. Karaca ekmek kutusu, yüz yirmi lira. Dörtlü meşrubat bardağı seti, toplam yüz lira. Dört katlı çelik sefer tası, yüz elli lira. Dekoratif duvar rafı, yüz yirmi beş lira. Modern desenli halı, yüz elliye iki yüz santim ölçülerinde, iki yüz on beş lira. Derin çelik tencere, otuz santim boyutunda, dört yüz doksan beş lira fiyatı. Metal ayaklı üçlü zigon sehpa takımı, dört yüz lira. Altılı gönlü bol çay bardağı seti, toplam seksen beş lira. Fırın tabağı tepsisi, yirmi altı santim boyutunda, altmış beş lira. Fantom elektrikli süpürge, iki yıl garantili, bin iki yüz elli lira fiyatı. iki adet desenli kırlent kılıfı, elli lira. beş adet silikon yastık seti, toplam üç yüz elli beş lira. Sürmene sekizli mutfak bıçak seti, beş yüz on lira fiyatı. Bulaşık sepeti, elli lira. İkili porselen kupa, toplam yüz yirmi lira fiyatı. Şafır elektrikli su ısıtıcı, iki litre kapasiteli, dört yüz kırk lira fiyatı. Paşabahçe ikili yağlık, seksen beş lira. Üçlü metal zigon sehpa takımı, dört yüz yirmi lira. Üçlü saklama kabı seti, toplam iki yüz otuz lira. beş parça akrilik banyo seti, toplam üç yüz on lira. Bir başlık eklevin, elli altı. beş parça mutfak seti, toplam seksen lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.